Selam, hoş geldiniz. Bugün yirmi Haziran. Gene bir saat sekiz. Ne geldi ne gitti ona bakacağız. Şu an İngiltere maçı oynanıyor. Akşama da güzel maç var. İspanya, İtalya oynanacak. Ben izleyemeyeceğim gerçi, dışarıda olacağım. Ama izleyebilenler için bence güzel olur. Ee, İtalya çok iyi bir görüntü çizdi mi emin değilim. İspanya'da favorilerden biri yazılıyor. Maçta ne olacak hiç belli değil. İtalya kazandı çünkü yani ne kadar şey yapsam da. En iyi formunda olmayabilir desem de. İyi, burada tabii ki yeni bir şey yok. Burada yeni bir şey yok. Canlıda yeni bir şey yok. Copa America Throwbacks. Aa, burada yeni bir şey var. Yeni gizemli görevler gelmiş. Ben e, şeyi daha yapamadım. Ne onun adı? Cristiano Ronaldo isteyen görevi daha yapamadım. Diğerlerini yaptım. Ee, bunun için bayağı bekleyeceğim. Çünkü paketten açmazsam hiç Ronaldo'ya snipe'layacağım diye uğraşmak istemiyorum. Paketten geldiği zaman yaparız arkadaşlar. Daha yirmi günü var bunun bitmesinin. sekiz yüz X P için bence çok da acelemiz yok açıkçası. Ee, bu yapılabilir durumda, biliyorsunuz bunu, artık yedi tane karta ulaşabilir haldesiniz. Yeni gelen görevler. Belli olan var mı? Copa America oyuncularla, yani o kartları biliyorsunuz. dört gol atın diyor herhangi bir oyun modunda. Olabilir. Bu arada şeyi söylemek istiyorum. Vantilatörüm çalışıyor. Uğultu duyabilirsiniz ama vallahi sıcaktan cinnet geçireceğim. O yüzden bir süre katlanalım arkadaşlar <laughs> lütfen. An- anlıyorsunuzdur diye umuyorum. Ee, başka? Kolombiya World Class Defense Match. Kolombiya oyuncularıyla on bir gol. Bu da basit gene nispeten. iki Copa America Path to Glory oyuncusu ilk on birinizdeyken iki maç kazanın. Ee, artık bu asist rekoru kimdeyse Copa'daki ve iki bin yirmi birde kupada kazandı diye ipucu vermiş. O oyuncunun ülkesiyle on gol on asist yapın diyor. O oyuncuyla değil ama o oyuncunun ülkesiyle. Ee, artık belli bir oyuncudur muhtemelen. Ee, Copa diyorsa Messi, ya Brezilyalı, Arjantinli olması gayet muhtemel. Ee, bu da sekiz defadan fazla sadece üç ülke şeyi kazandı, kupayı kazandı. Bu takımların oyuncusuyla full kadronuz varken altı maç kazanın diyor. Tamam, yapılabilecek şeyler. Bakarız bunlara in- internet yardımıyla. Zaten yazarlar yakında, bugün yarın. İyi bir sürü X P gelmiş. Bunlar maç oyna diyor. Bunlar da diyor ki İspanya ile Aa, şey gelmiş. Kupa gelmiş. One Nation Frenzy. Ya ödülleri iyi değil kupanın ama X P veriyor arkadaşlar. X P'de hızlı ilerlemek için güzel sadece. Full İspanya takımıyla oynayacaksınız. Biliyorsunuz zaten, bildiğiniz bir şey. Kupayı. Offline görevi ise beş Brezilyalı ve iki Şileli ile iki üç maç oynayacaksınız. beş Brezilyalı bir maç kazanacaksınız. beş tane de gol atacaksınız Brezilyalılarla. Yani beş Brezilya iki Şileli oyuncu ile ilk on birde Squad Battles'da bile oynatabilirsiniz bence. Eğer üşenmezseniz Rivals'la oynayın geçin ya da. Ya Şililer tabii ki çok iyi değil de öyle kazanmaya uğraşmazsınız zaten, keyfinize bakarsınız. Haftalık görevlerde gelmiş. İyi, bol bol X P gelmiş. İlerleyip ulaşabileceğiniz. Yarın yeni takım geliyor muhtemelen. İkinci takım. Elite Quartet vardı. Yeni gelişim var mı peki? Euro Midfielders, Copa Mid. Yeni gelişim yok. Burada maalesef çok kalamıyoruz favori kısmımda. S B C. Drogba, Garnacho, Van de Ven, Stoichkov, seksen beş player pickler yenilendi. Periset, Make Your Mark, Ivan Toney, Posch. Posch'u öneririm arkadaşlar. Arkadaşımın hesapta oynadık. Bence gayet sağlam bir görüntüsü vardı. Bonucci'nin emeklilik kartı gelmiş Fenerbahçe formasıyla. Zayıf ayağı dört, güzel. Medium high, boyu uzun. Ee, bütün defansif oyun tarzları var. Kesicisi var, kayması var, havacısı var. Uzun pası var. Çok güzel oyun tarzları bence. Ee, kayma tabii ki çok öyle tercih edilmiyor ama ida-, idare eder. Söylenecek kadar da değil. Ee, burası da çok iyi keza. Hızı biraz garip. İvmesi keşke biraz daha yüksek olup koşu hızı düşük olsa. Gölgeyi bastığımızda daha iyi olurdu. Ama bu karta gölge basın arkadaşlar. Çok iyi görünüyor bence. Fiyatı da eh, yani adil bir fiyat diyebiliriz sanırım. yüz yirmi yüz otuz K vardır en az nereden baksanız. Yapmaya değebileceğini düşünüyorum. İtalyalı oyuncuyu gayet kolay bağlayabilirsiniz. Fenerliler de var zaten oyunda bir sürü. Ee, Fred'in kartı var biliyorsunuz. Ee, Tots, Tadic gelmişti görev belki onu kullanıyorsanız. Bonucci güzel olmuş bence. Gölge basın dediğimiz gibi. Fiyatı fena değil. Yani orta diyelim. Drogba'nın son iki günü hepinizde var zaten Drogba, o yüzden hatırlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bonucci, Simons mu bitti? Ha, Simons'un son günü. Garna-, evet, Garnacho'nun da sondan üçüncü günü galiba. Muhtemelen üç gün var bunun bitmesine ama emin değilim. üç mü iki mi? Burada iki gün yazıyor da o bug'lı galiba. üç gün olabilir. Emin değilim. Aynen. Şey gelmiş. Bonucci gelmiş. Zaten son gün çok bir şey olmuyor yeni takımdan önceki son gün. Tamam. Kupa gelmiş. X P'ler gelmiş. Güzel. Haydi kapattım burada öyleyse. Yarın nasıl bakacağız bütün oyunculara. Yeni oyuncular gelecek çünkü. Tamamdır. Hadi iyi akşamlar. Dikkat edin şimdilik. İyi seyirler maç izliyorsanız. İyi geçmiş bayramlar diliyorum. Geçen videoda söyledim, emin değilim. Dikkat edin.